Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz. Ama bugün bomba bir modla beraberiz. HVT'nin yapmış olduğu Daimler Pack vardı, 2025 güncellemesi, yani 2025'e özel olan mod biliyorsunuz. Erken erişime de açıldı. Biz de hemen modumuzu indirdik, kurduk, aktif hale getirdik ve hemen sizlere bu videoyu çekmek için hemen işe koyuldum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ETS 1.57 güncellemesi de geldi. Bu arada hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bütün otobüsler güncellendi. HVT'nin web sitesinden güncellenen otobüsleri sizler de indirebilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz İskandinavya bölgesi yenilenmişti. Yeni bir tane şehir eklendi Danimarka'ya. Aarhus diye bir tane şehir. Biz şimdi buradan yeni şehirden yola çıkacağız. Onun kendi bir terminali var burada, küçük bir tane görüyorsunuz. Bu terminalden yola çıkacağız. Kopenhag'a doğru ilerleyeceğiz. Kopenhag'da yeni gelen güncellenen bir şehirlerden bir tanesi. Burada bir tane seyir rotamız var. 268 kilometrelik bir yolumuz var. Şimdi size bundan daha önemlisi, şimdi bu otobüs öyle bir otobüs ki yani içinde anlatamayacağım kadar slot mod seçeneği var arkadaşlar. Yani gerçekten abartısız söylüyorum. Otobüsü baştan aşağıya tasarlamak, baştan aşağıya modifiye etmek yaklaşık bir saat, hatta 1 saat 15 dakikamı falan aldı. O kadar detaylı bir mod. Ki ben bu arada gördüğünüz gibi çok fazla abartmadım. Çünkü ben araçlarda çok fazla aşırı derecede modifiyeyi sevmiyorum. Ufak tefek böyle dokunuşlar daha çok hoşuma gidiyor. Hani orijinalliği bozmamak adına. Şimdi bakın size aracın ne kadar detaylı olduğunun en basit bir örneklerinden bir tane görüyorum. Bak içeri giriyorsunuz değil mi? Bak şimdi bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Şoförün yatacağı yerdeki buraya kadar resmini siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Buraya Atatürk koyun, Yeşilçam oyuncularından koyun, Arabeskin krallarından koyun. Ne isterseniz. O da bitmedi. Onu da geçtik. Bak şimdi bak. Adamlar çöp kovasını dahi detayına eklemişler. Hatta ve hatta o kadar ileri bir seviyeye taşımışlar ki bakın meyve su şişesinin kutusuna kadar koymuşlar. Bunu da siz seçebilirsiniz. İster meyve suyu seç, ister başka bir marka seç, ister meyve suyu seç, ister başka bir şey seç. Ve onun dışında yine bakın yukarıda ikramlarımız var. Bunlara kadar arkadaşlar kendiniz seçebiliyorsunuz. Abartmıyorum. Hepsini bunların kendiniz tek tek seçiyorsunuz. Dediğim gibi otobüsü yapmak 1 saat 15 dakikamı aldı. Şimdi şuradan aşağıya inelim.
Otobüs gerçekten çok detaylı ve gerçekten çok iyi yapılmış. Daimler Pack 2025 olarak geçiyor. HVT'nin web sitesinde ücretli bir mod arkadaşlar bu arada. Ben daha önceden indirimli bir şekilde satın almıştım bunu. Şimdi de erken erişime açıldı. Hepimiz şimdi kullanabiliriz. Şimdi size şu Asburg şehrini de bir göstereyim. O kadar çok iş var ki hepsi birbirine karışıyor. Şöyle liman şehri, biraz fazla yukarı çıktık sanırım. Şöyle bir şehir. Bu şehrin kendi terminali şöyle göstereyim size. Buradan yola çıkacağız. Rotasını belirlediğimiz şehre doğru ilerleyeceğiz. Şimdi asıl bombayı gene vereceğim. Bakın şimdi. Şimdi gündüz vakti ya, bir gece yapalım. Araçta o kadar çok seçenek var ki. Bakın şimdi bir gece yapalım abi. Şöyle bir gece yapalım biz. Şöyle bir gece olsun. Bakın şimdi bak. Bu yansımaları falan görüyorsunuz değil mi? Bak bu yansımaları falan filan hep siz kendiniz seçiyorsunuz. Şöyle ileri doğru gidelim. Arkaya doğru gidelim. Bakın. Yandaki AMG yazısının yansımasına kadar bak. Logolara kadar. Bakın şu arkadaki detaya kadar. Her şeyi kendiniz seçiyorsunuz. Ama bu otobüste en çok hayran kaldığım şey şu arka kısım. Bak şimdi. Hazır mısınız? Hem de bir motor sesini bir duyalım. Hadi bakalım, bismillah. Bak abi, gördünüz mü? Bak şöyle bir dörtlere yakalım. Bir sağ, bir sol, bir dörtlü, hoppala. Bak. Abi şurayı görüyor musunuz bak. Gördünüz değil mi bak? Aşağıdaki o ışıkları falan. Bak şimdi asıl bombayı patlatacağım. 3, 2, 1. Abi böyle bir şey var mı? Yani bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey bu? Bakın. Önden de göstereyim. Yani acayip bir şey bu. Bunlara ister buraya çakar koy, ister lollipop farlardan koy. Gırla yani. Acayip şekilde bir mod seçeneği var. Şöyle kapatalım istersen, tekrar açalım. İnanılmaz bir mod. İnanılmaz bir mod. Şöyle hemen gündüz yapalım ve seferimize, yolumuza çıkalım. Zaten bu kadar anlattım. Meraktan gidip <laughs> satın alan arkadaşlar bile olabilir. Cybox'u da 0 değil de 6 yapalım şöyle, böyle daha iyi. Evet, o zaman hazırsak aracımızın içine geçelim ve şu artık yolumuza bir çıkalım. Şöyle kapımızı kapatalım. Kapıların sesi de bu arada değişmiş. Ya muazzam bir şey. Gerçekten muazzam bir şey. O zaman hazırsak hatta bu navigasyonu da böyle ayarlayabiliyoruz. Bu zaten önceden de olan bir şey. Geri vites kameramız. O zaman hazırsak yolumuza çıkalım. Mercedes-Benz Travego 2025 model 1.57'ye güncellenmiş versiyon. HVT'nin Daimler Pack'i, haritamız orijinal SCS'nin haritası. Yeni eklenen şehirlerden yola çıkıyoruz. O zaman hadi bismillah diyoruz. Kornamız da var.
Envai çeşit korna da var bu arada arkadaşlar. Şöyle bismillah deyip bir yolumuza çıkalım bakalım. Yani gerçekten çok iyi bir iş çıkarmışlar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Aurus keşfedildi diyor. Evet, keşfettik.
Sola dönün.
Hop! Oğlum dakika bir gol bir lan. Bize yeşil yanmıyor muydu? Ya bak işte benim her zaman her oyunda anlatmaya çalıştığım olay bu. Yani SCS her şeyi yapıyor ama şu trafik olayını bir hala daha çözemedi. Çözmemekte de ısrarlı yani. Koskoca SCS o kadar mühendisi yazılım var. Bu işi bir çözüm getiremedi hala da.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Tamam. Şimdi araçta o kadar detaylı slot seçeneği ve modifiye yapma seçeneği var ki o arkadaki yansımalar, o yansımaların yansıma yapabiliyorsunuz.
Sağa dönün.
Ayrıca de parlayan yapabiliyorsunuz. Yansıma olduğu zaman gündüz de böyle yansımalı olarak gözüküyor. Parlayan olduğu zaman sadece gece gözüküyor. Az önce size gösterdiğim gibi ama yani muhteşem bir şey. Yani ben hayatımda hiç böyle bir içerik görmedim. Bir mod görmedim. Abartısız söylüyorum. Türkiye'nin değil belki dünyada bir ilk yani. Gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Dünyada bir ilk yani bu mod. Çünkü bu kadar seçenek ben ilk defa karşılaşıyorum. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Şimdi bu uyarı şeyini kapatmayı unuttum ya bu arada. Gerçekten çok iyi çıkmış. Ben de sabırsızlanıyordum.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bu arada motor seçenekleri, sesleri de yenilere eklenmiş.
Sağa dönün.
Onlardan da bayağı bir güncelleme, yenilik almış. Gerçekten çok iyi bir iş çıkarmış HVT. Bir kez daha onlara buradan teşekkür ediyorum. Ellerine, kollarına, emeklerine sağlık. Şimdi ben sırada neyi bekliyorum arkadaşlar?
Düz ilerleyin.
Sırada versiyon 1.3 Türkiye haritasını bekliyorum. İnşallah o da çıktığında çıkar çıkmaz hemen ben kullanacağım, aktif edip modumuzu. Orada da bir Türkiye turu yapacağız artık. Bir Ankara İstanbul mu yaparız? Yoksa Sakarya İstanbul mu yaparız? Ona bakacağız. Ankara İstanbul çok uzun sürebilir. Çünkü ölçekleme işi biliyorsunuz gerçeğe birebir en yakın olduğu için artık gerçek hayatta herhalde bir 2 saatlik falan video çıkar herhalde diye düşünüyorum. Güncellemenin 1.57 güncellemesinin detaylarını arkadaşlar SCS'nin blog sayfasından erişebilirsiniz. Şimdi tek tek hepsini inceleyip anlatmaya kalkarsam videomuz gerçekten bayağı uzun olacak. Sizlere de sıkmak istemiyorum.
Ama otobüs ya efsane. Otobüsü anlat anlat bitmeyecek. Otobüste istemediğin kadar eklenti modifiye seçeneği var. Yani gerçekten o yansıması, bu floru, şu fosforu, yok halı flexing detayı, az önce gösterdiğim gibi yani ikramları dahi siz seçiyorsunuz. Yok hoşbeşiymiş, yok çizisiymiş. Gerçekten çok iyi bir iş çıkarmışlar arkadaşlar. Bir de artık nedense sizde de oluyor mu bilmiyorum. Ben de yavaş yavaş olmaya başladı. Bu HVT'nin otobüslerini kullanmaya başladığımdan itibaren artık SCS'nin kendi orijinal oyunundaki şu tırları kullanasım gelmiyor. Çünkü adamlar öyle bir fizik yapmışlar ki, öyle bir bak şöyle bak, gerçekte de bu böyledir. Yapmışlar ki insanın diğer tırlar şey gibi geliyor. Küçük gibi geliyor. Ne açık ne yalan söyleyeyim. O konuda gerçekten çok iyi bir iş çıkarmışlar. Tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Ben de zaten hemen alıp <laughs> hemen kullanıyoruz biz de. Sizlere anlatıyoruz, tanıtıyoruz. Şöyle bir aracın bir keyfini çıkartalım. Bir retardar patlatalım. Ya şöyle bir şey manzara var mı ya gerçekten? Efsane bir şey. Bir sonrakinde de Turismo'yu deneyeceğiz arkadaşlar. Ben önceki videomda hatta bu Turismo TRAVEGO karşılaştırması ile ilgili bir yorum yapmıştım. Ya ne yalan söyleyeyim, HVT bana şu an şu Travego'yu bile çok sevdirdi. O kadar açık ve net ve abartısız söylüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Böyle bir mod yok. Gerçekten böyle bir mod yok arkadaşlar. Alıp kullanmanızı aşırı derecede tavsiye ediyorum. Bu arada bu 1.57'deki bu şehirlerin güncellemesi gerçekten çok güzel olmuş. Zaten hepimiz ilk bu İskandinavya haritası çıktığında hayranlıkla izlemiştik, oynamıştık. Gerek görselleri, fizikleri, ağaçlandırmasından tutana kadar manzaraları en güzel olan harita güncellemelerinden bir tanesiydi. Daha doğrusu harita DLC'lerinden bir tanesiydi. Şimdi de bunu güncellemişler. Gerçekten de güzel bir iş çıkarmışlar. O detaylar. Siz de merak etmeyin, bu yeni güncellenen haritayı dolaşacağız arkadaşlar. Turismo ile olan videomuzda da başka şehirlerde yolculuk yapacağız. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Ya şu ses muazzam.
Bakın şöyle etrafı da göstereyim. Bakın o sudaki yansımalar görüyorsunuz arkadaşlar. Grafikler, gölgelerin kalitesi, çevre düzenlemesi gerçekten çok iyi olmuş. SCS bu İskandinavya haritasını iyi çalışmış, iyi üzerinde durmuş. Eyvah, pardon, pardon, pardon. Orada dayıya bir çarptırdık. Araba bizi uyardı ama biz biraz geç kaldık. Neyse, kusura bakmasın artık. Gerçekten çok iyi bir iş çıkarmışlar. Bunu heyecanla bekliyorduk, kavuştuk. Şimdi sırada harita var. Versiyon 1.3. Onu da heyecanla bekliyorum. Eğer HVT ekibi arkadaşlar beni izliyorsa onlara da buradan <laughs> söylemiş olayım. Büyük bir heyecanla onu bekliyoruz. Zaten canlı yayınlarında aktarmışlardı ama hangi aşağı yukarı tabii net bir tarih vermediler. Onlar adına konuşmuyorum. Konuşmak da istemem, yanlış olur. Yılbaşından sonra işte 2026'nın ilk çeyreğinde yayınlayacaklarını duyurmuşlardı. 2026'nın ilk çeyreğinin gelmesini istiyorum. Hemen. Evet, yine güzel manzaralı bir yerden geçiyoruz. Bakın. Şu yansıma detayı bile ayrı bir olay seviye. Gerçekten bunu çok iyi yapmışlar. Bakın. Gerçekçiliği çok iyi yansıtıyor. Eskilere nazaran kıyaslarsak eğer. Otobüs zaten şekil de.
Hatta birazdan şöyle yapalım. Hatta birazdan değil, şimdi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir gece yapalım. Hem gece de sürmüş olalım. Gece yolda giderken de size şu otobüsün bu şeyini göstermek istiyorum ya. O derece. Bak gece yaptık. Şöyle dışarıdan. Abi yok böyle bir şey ya. Manzarayı görüyorsunuz. Hatta şöyle ışıkları da bir açayım. Muhteşem. Araba ben buradayım diyor. Şöyle önden de göstereyim. Çok güzel. Bu arada bu ışıkları siz kendiniz değiştirebiliyorsunuz. O alttaki ışıkların rengini, şeklini isterseniz çakarda yapabiliyorsunuz. Yani şöyle özetleyeyim. Aracı yapmak dediğim gibi 1 saat aşağı yukarı 15 dakika falan sürdü. Bakın şöyle frenlediğimizdeki o kırmızı manzara muhteşem. Yani yandaki rüzgarlığın üzerindeki yazının kaplamasına kadar siz kendiniz ayarlayıp seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen gündüz yapalım, geri dönelim. Ventilciler. Otobüs maşallah iyi de gidiyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Ya muazzam. Hadi bakalım. Evet, bu yeni şehirlerden birisi. Kopenhag. Bakın görüyorsunuz şehir detaylarını arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Gene ışık, gene ışık. Işığı da göremiyoruz ki. Biraz geri gelelim. Bakalım gerimizde araba mı var? Hayır. Bu da adamın kafasını ağrıtacak ya.
Düz ilerleyin.
Iveco galerisini keşfetmişiz. Abi bu İsveç'te ne kadar çok kırmızı ışık var böyle.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Vallahi sinyali kapatacağım.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yine rakip firmamız. Oho kardeşim.
Sola dönün.
Buralar ya burası sanki İstanbul Ankara gibi olmuş ya. Habere bir kırmızı ışık. Evet, şurada ileride seyir rotamız.
Düz ilerleyin.
Hatta sağa geçe koyalım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Son durağa geldiniz.
Evet, seyir rotamız şurada arkadaşlar. Bunu da izleyip videomuzu noktalayacağız. Şöyle yanaşalım. Evet, el frenimizi çekelim. Kapımızı açalım. O zaman hazırsak. O yanında Luna Parkımız var. Kopenhag. Kopenhag'a hoş geldiniz. Crazy Dance. Aslında istese SCS demek ki çok güzel işler çıkartabiliyor ama istemesi önemli işte. O bak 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 bak. Oy, abim geliyor. Ay korkuyorum. Wow. Nasıl döndü lan o? Abi bir an minare zannettim. Evet bak müzik de geliyor. O detayı da unutulmamış. Evet. Tarihsel kültürel mekanlar.
Bak şu binadan birinden bir daire alacağım. Ne bitmez bir seyir rotasıymış. Evet değerli arkadaşlar. Meşhur, beklenen, özlenen Mercedes-Benz Daimler Pack aracımızı Travego'yu birlikte bugün test ettik, inceledik, detayları anlattık. Yeni şehirler, yeni çıkan, yeni güncellemelerde oluşan, gelen, konuşamıyorum, özür dilerim. Şehirlerimizden yola çıktık. Bir başka yeni şehrimize geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, fikir ve görüşlerinizi olumlu veya olumsuz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ben yine modun indirme linklerini açıklamalar kısmından paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mercedes-Benz Travego ile beraberdik. Bir sonraki videomuzda Turismo ile birlikte olacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.